Evet arkadaşlar, pazarda kalan rokalardan, kıvırcıklardan, şöyle domateslerden şöyle kırmızı fileye koyuyoruz. Bunları tavukların kümesine asacağız. Evet arkadaşlar, kıvırcık, brokoli, lahana, e, soğan, biraz yumuşamış soğanlar vardı. Onlardan da aldık. Atılmış. Arabamızı doldurduk. Domateslerimizi, havuçlarımızı, atılmış biberleri tavuklarımız için topladık arkadaşlar. Tavuklarımızı düşünmemiz gerekiyor. Sadece kapalı ortama kapatıp bırakmak doğru değil. Evet arkadaşlar, tavuklarımız hasta olmasın diye kapatmıştık. Şimdi onları bahçeye salacağız. Pazardan kıvırcık aldık, lahana aldık, böyle kıvırcık aldık, roka aldık. Kalan ne varsa hepsini almıştık. Brokoliler. Şimdi tavukları da bahçeye de salacağız. Haydi bismillah. Şu yeşillikleri bir yesinler. Ha, önce pazılara geliyorlar. Sonra başka bir şey yemiyorlar. Şu pazıları biraz daha kapatayım, biraz daha büyüsünler. Şöyle şunları da kapatayım. Biraz büyüsünler bunlar kızım. Tamam mı? Biraz büyüsün. Ondan sonra yemeğe gel. Heh. Hadi şimdi ot yiyin. Hadi. Hava soğuk şu anda. Ama aşağılar çok rüzgar almıyor. Bakalım açtık, inşallah hasta olmazlar. Gece aksırık tıksırık olanlar vardı. Akşamdan lahana atmıştım onlara ben. Lahanaların yapraklarını yemişler. Kasımpatı çiçeklerimizin arasındalar. Burada taze soğanlarımız var, pırasalarımız var. Zaten yiyebilirlerse yesinler. Şimdi birazdan soğan doğrayacağım. Sarımsak doğrayacağım. Ana, kasımpatının yaprağını yiyor. Hii. Yani gördüğünüz gibi burada pazıları geçen hafta yediler. Yaprak kalmadı bir tane. Aa, benim pazardan aldıklarıma bulaştılar şimdi. Önce dışarı yiyin bakayım. Hadi önce dışarı. Önce dışarıya otlayın. Hadi. Çekilin oradan. Gerçi bir kıvırcık açayım şuraya. Şuraya bir kıvırcık açayım da yesinler hadi. Gelin bakayım, gelin.
Heh. Şöyle lahanalardan, kıvırcıklardan yesinler. Şurada biber. Oh, mis gibi roka koktu. Heh, brokoliyi buldu, patlattı. Brokoli hastası bunlar ya. Brokoliyi çok seviyorlar. Yani brokoliyi ben şimdi onlar içeri girdiği zaman vereceğim onlara. Kümese girdiklerinde vereceğim. Şimdi bunların üstünü kapatayım. Akşam vereceğim. Yani içeride durdukları müddet vereceğim. Şimdi dışarıdan otlasınlar. Şimdi önce bir dışarıdan otlasınlar. Hasta, hasta olan var. Düdük gibi öksürüyor. Düdük sesi çıkarıyor. Kimi rokasını yiyor. Kimi eşeleniyor. Solucanları yiyor. Böcekleri yiyor. Çok güzel kuş sesleri de var bu arada. Bak gidip neredekini yiyor bak. Kızım gidip dışarıdan yesenize, topraktan yesenize. Hadi. Hadi gidin kış. Kış. Topraktan yiyin hadi. Tavuklarımızı yedi gün altı gün aradan sonra dışarı salıyoruz. altı günde bir dışarı salıyoruz. Çok güzel roka yiyorlar şu anda. Roka yiyorlar, kıvırcık yiyorlar. Domates de vardı, onlardan da atacağım. Taş yiyor, toprak yiyor, kireç yiyor. Evet, sobamızda oluşan külü şimdi tavuklarımıza vereceğiz. Daha doğrusu kümese koyacağız. Bakın dışarı saldık, ayakları çamur oldu, gördünüz mü? İşte bu hastalık. Hastalık bulaşıyor ondan sonra. İçerisi kuru da olmazsa daha kötü. Aa, şuraya gömülmüş bir tane tavuk yumurta. Resmen gömülmüş. Dünden kalan. Ne oldu kızım? Yumurta mı yapacaksın? Evet kızım. Geç yap kızım. Evet, bu külü şöyle şuralara dökelim. Burada eşelensinler. Burada eşelensinler. Şurada eşelensinler. Şöyle. Biraz bu tarafa.
Şöyle. Bir de kapı ağızlarına. Kapı ağızlarına da dökelim. Şurada eşelenirler. Bundan sonra sobadan çıkan tüm küllerimizi kümeste değerlendiriyoruz. Kümeste değerlendireceğiz inşallah. Şöyle. Evet, girişe şöyle kül döktük. Evet, gürültü duyup gürültü duyunca kaçıyorlar. Anormal bir gürültü duyup kümese doğru koşuyorlar. Bu sudan niye içmediler ben hiç anlamadım. Çok sirke koydum herhalde buna. Yani çok az içmişler. Şu bidon bitmiş. Pazardan aldığımız domatesler, rokalar. Tavuğumuz yumurta yaptı herhalde ya da yapacak. Bağırıyor. Bu şekilde doğradık. Hepsini bitirmediler. Geliyorlar gidiyorlar. Ucundan başından vurup yiyorlar. Tabii bir de şu şekilde de doğradım. Küp küp yaptım. İçeriye de koydum. Böyle sade bir şekilde. Olmadı. Bunlardan da yerler. Evet arkadaşlar, akşam olmak üzere. Tavuklarımız hala o pazıları yemek istiyordu. Pazıyı çok seviyorlar. Buraya döktüğüm sarımsaklı, karabiberli soğanı yemediler. Yani bence miksere vurmak faydalı değil. Miksere vurunca yemiyorlar. Islanıyor ya. Islanınca yemiyorlar. Yani küp küp doğradım. Kümese attım. Bir saat içinde bitmiş. Küp küp doğrayıp kümese attım. Şu tepsinin üstüne dökmüştüm. Bir saat içerisinde bitirmişler. Evet, tavuklarım yavaş yavaş yatışa geçmeye başladı. Yerlerine bakıyorlar. Değil mi kızım? Hadi bakayım, yatın bakalım maşallah. Hadi bakalım. Var mı aksıran tıksıran? He? Yok değil mi? Maşallah maşallah. Aman aman değil. Aksırmayın tıksırmayın, tamam mı? Hah. Aa, bunun gagaya bak. Çamur olmuş hep. Ayakları. Bunun ayakları çamur.
Bunlarınki normal. Hala otlayan var. Yiyen var. Aa, bu buraya geçmiş. Kaçmış bir yerden. Şunu açalım da gelsin. Sen nasıl girdin oraya bakayım? He mi kızım? He? Gel bakalım. Gel. Hadi. Hadi yuvaya. Hadi bakalım. Bugün kaç yumurta olmuş? Bakalım, merak ettim. Şöyle bir geçeyim. Geçeyim bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Sayalım şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane burada. İki tane plastik koydum buraya. Altına zaten yapmıyorlar. Bir tane de yapmışlar, onu da kırılmış. İnce zar olduğu için. beş tane burada dedik. Şuraya bakalım. Arkadaşlar bu folluk sistemi. Şimdi bir hafta ben buraya gelmediğim zaman altı gün. Burada yumurta, tavuk yumurtayı yapıyor. Kayıyor aşağıya. Hop. Buradan aşağı iniyor. Kaç tane var? dört tane de orada var. üç tane de burada var. yedi, beş daha. on iki tane bugün yumurta olmuş. Niye böyle az? Bir tane de şurada bulmuştuk. on üç. on üç yumurta olmuş bugün. Kötü. Sıkıntı. Evet, tavuklarımızı içeri kışladık. Yem yemeyenler yem yemeye başladı. Yat, uykusu gelenler yatmaya başladı.